doksan üstü. Biz ölçtük.
doksan üstü var abi, rahat var.
doksan üstü abi.
Ölçtük lan.
Şeyine göre atletik bir köpek.
Hı hı.
Atletik bir köpek. Damızlığı da seçim zaten, damızlığı da çok iyi abi. Damızlığı çok iyi.
Damızlığına laf yok zaten.
Örnek getirdik de enik kalmıyor ki. Örneğini yavru kalmıyor.
<laughs> Yavru kalsa yanında tutarız, çekeriz de.
Aynen abi, yavru kalsa aynen der ki yavrusu bu değil. Yok abi, oturmaz bu.
Otur oğlum. Durmuyor. Atletik yerine durmuyor.
Daha diyor, daha diyor diz çöktürecek adam çıkmadı piyasaya diyor.
<laughs> Doğru söylüyor.
Bunun meşazıydı abi. Ben anlarım itin dilinden.
Çok güzel bir köpek.
Oldukça büyük bir köpek ya.
Çok güzel bir köpek.
Poyraz'ı temsil edecek bu köpek.
Kesinlikle.
Babasını, babasını.
Dedesini mi? He babasını. He babasını.
Babasını temsil edecek bu köpek.
Lan dedesini biliyor musunuz?
Yok, ana tarafından biliyorlar da baba tarafından.
Yok.
Ha, değil mi? Babadan bilmiyorsunuz. Siz Poyraz'ı aldınız.
Bunun babası Poyraz abi.
Ha işte. Ö- ö-
Annesi de Araz'ın kızı. Poyraz'ın babası Ahtım'ın katil soyuna dayanıyor da. Ahtım'ın katiline.
Hmm.
O da iyi bir köpeklerden tabi.
Tabi.
Türkiye'ye nam yapmış köpekler.
Poyraz'ı gördün müydü sen Hüseyin?
Ben Poyraz canlı görmedim mi?
Dedesi, babasını.
Videodan gördüm.
Babası abi.
Ben bile görmedim. Sen nereden görsün?
Evet.
Babası çok büyük, çok iyi bir köpekti yani.
Ama ben sana şöyle söyleyeyim. Poyraz'a en çok benzeyen, benim burada gördüğüm yavrulardan Poyraz'a en çok benzeyen köpek bu.
Tutmak, tutmak falan mümkün değil yani. Benzer, evet.
Şu kısım komple benziyor abi. Şu döş.
Evet, benzer. Kafası döş kısmından bez, benzer.
Gerçek diyorum şu Poyraz dersin.
Gel oğlum.
Bu da Junior Poyraz. Ama Rüzgar da Junior Poyraz. Poyraz.
Poyraz'a bu çok benziyor.
Benziyor. Şu, şu maske var ya, Poyraz'ın kopyası.
Dur oğlum. Yoruldu.
Yoruldu ha. Daha yeni de bir videoda çıktı.
Ha, yeni video çektik arkadaşlar.
Boyundaki tasma da şeyi. Boğacın tasması.
Boğacım mı?
Rahmetli Boğacınmış Akif abi dedi.
Ee, yürürken bu şekilde zaten.
Evet.
Gel, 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 Rüzgar. Beni sever kendiler. Dostluğumuz biraz iyidir. Değil mi lan?
Ama kusur yok köpekte ya.
Yok.
Basarlar,
Yok abi yok.
Boyuna göre gerçek diyorum.
kuyruk. Evet.
Bak Anadolu çoban da abi harbi bak kusur kusur çok oluyor.
Doğru söylüyorsun.
doksan santim de kusur kesin oluyor. Ama bu köpek de yok.
Kesinlikle. Ya bak kafada olmazsa basarda oluyor.
Hata yok abi. Sıfır hata.
Basarda olmazsa salda oluyor.
Serkan abi bunun yaşını sen biliyorsun.
Salda olmazsa kuyrukta oluyor.
Kaç yaşında bu abi?
İki buçuk yaşında.
İki buçuk yaşında değil mi? Tam üç yaşında oturur. üç yaşında
Evet.
Zaten Anadolu simit tutmuyor genelde kuyruğu.
kesinlikle oturmaz.
Bunda kuyruk gayet güzel.
Gel Rüzgar.
Tutuyor kuyruk tutuyor, sıkıntı yok. Yürü oğlum.
Şeyinde genel Anadolu çobanları diyor. Genelde kamçı kuyruk oluyor.
Tabii genelde kamçı olur.
Sallı kuyruk oluyor.
Yani simit olmuyor fazla.
Tamam şu kuyruk. Olmaz abi.
Simit şöyle söyleyeyim yüzde otuzlarda olur abi.
Aynen.
Abi nadir olur.
Nadir olur.
Bak itin abi bak öne bak öne.
Maşallah ya.
Tam burama geliyor abi.
İtte ön var.
Evet.
Tam belli.
İtte ön var abi. Arkası çok iyi. Tam Poyraz'ı temsil edecek bir köpek.
Damızlığı çok iyi.
Damız.
Önemli olan o zaten.
Damızlık abi. Köpek zahar da olsa altından çıkan önemli.
Damızlık. Evet, altından çıkan yavrusu önemli.
Tüh, eşek gibi olup da altından zahar çıktığında ne yarar ki bu boy? Devede de var.
Aynen öyle.
Bir eşeğin peşine gidiyor kadar devede.
İşte bunda biz neyi takip ediyorsak soy.
Doğru abi. Soy abi, soy önemli.
Soy.
Soy önemli köpekte.
Ata da ite de soy gerek.
Aynen. Bunda da var. E, babasına illa ki çekmişlerdir.
He?
Bunun babası babasıymış daha. Bu da benziyor ya.
Babası var ya babası.
Babası. Gel.
Biz Hüseyin'le yetişemedik ya çiftliğin o dönemki
He.
Evet.
O zamanki maceraya yetişemedik de biz de olanla yetişiyor.
büyük itlerine.
Poyraz efsaneydi.
He.
Boğaç,
Seni
Vallahi vallahi var
Poyraz.
çekiyorlar Serkan abi.
ya.
Ben bir...
Ben gerçekten tutamıyorum yani. Hani video çekiyoruz diye bırakma falan değil.
Yok yok, köpek de vardır abi o.
Vallahi tutamıyorum. Tutamıyorsun abi, ona güç falan yetmiyor.
Ama bunların bir stili var Serkan abi. Hepsi böyle bir kafesten bir kafese zıplıyorlar.
Gel abi. <laughs>
Yalanı bol buldunuz atıyorsunuz herhalde.
Atıyoruz ki.
Ne anlatıyorsunuz?
Yapacak bir şey yok abi.
Poyraz anlatıyoruz babasını.
He.
Beni sürüklüyordu ya karda.
He.
Serkan abi ufak bir kar turu yaptırıyormuş.
Ne itti diyorum ben de, babası köpeğiydi diyorum.
He lan. Birden öldü köpekler.
Kızak turu yaptırıyormuş Serkan abi o zaman. Serkan abi sen tatile gitmene gerek yok.
Tutamıyordum Hüseyin. Ona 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 güç falan
Babası zaten gezdiriyormuş.
Onun hareketleri ne baba?
yetmiyordu yani.
Kafesleri neye vuruyor ya?
He.
Hepsi aynı abi Poyraz'ın
Kalkıp kalkıp.
Kafa tipi de aynısı.
oğlanı.
He.
Kızı da aynı, torunu da aynı. Hepsi aynı, hepsi vuruyor kafeslere. Bir sağa zıplıyorlar, bir sola zıplıyorlar.
Babasının aynısı ya.
Aynısı.
Bak.
Eşek. Mesela bu köpek de öyle videoda falan çıkmıyor. Bak şimdi köpek niye böyle küçük? Gel. Şimdi bizim bura şöyle bayır.
Hafiften bir
Şöyle çevir.
Heh.
tatlı bir bayır var.
Şöyle gelip anlatacaksın. Geç karşıya kardeş. Hah, gördün mü?
Şimdi çıkar.
Şimdi köpek daha büyük oldu, gördün mü?
Evet.
Şimdi babasının aynısı bu.
Ama Poyraz'a en çok benzeyen bu. Babasına benzeyen bu.
Önden bak Poyraz.
Babasının aynısı bu. Bunda Araz'ın ırkı da var.
Var.
Bunun anası Araz'ın kızı. Zaten şu tüy yapısı e, Aras.
Aras. Aras.
Kafa yapı baba.
Ön taraf döş, zaten döş de baba abi.
Babası.
He.
Kafa tarafı baba.
Döş de baba.
Ön taraf baba. Şu arka taraf Arazlara benziyor. Tüy yap.
Renk renk yapısı Aras.
Doğru söylüyorsun.
Aras.
Araz'da Araz'da Mahdi Tyson soyu.
Poyraz biraz daha o döş tarafına benziyordu renk olarak.
Benim en çok sevdiklerimdendi zaten.
Evet.
Araz'la Poyraz.
Bunun e, öz dayısı Azap. Şey, yurt dışına gitti Makedonya'da, orada şampiyon oldu.
Azap.
E, çok güçlü bir köpekti. Öz dayısı. Yani bunun annesinin kardeşi. O da yurt dışına gitti. Bunda mesela ta Çapan Hoca'nın köpekleri dayanıyor bu.
Soyu dayanıyor.
Tabii canım, bunun annesinin annesi e, Pınar dişi.
Tamam.
E, Pınar dişi de Azap'ın annesi.
Pınar da Azap'ın annesi değil miydi?
Tamam, aynı şey zaten.
Azap'ın annesi.
E, o da e, Çapan Hoca'nın Coşkun'a dayanıyor ta.
He.
O Pınar dişi.
Ufak bir gülücük geçer.
Mesela bunun öz anneannesi kaç tane kurt boğdu biliyor musun sen? Canlı videosu var.
Anadolu çobanında değil mi abi?
He.
Çok zor. Anadolu çobanında bak kurt boğmak çok zor.
Bak mesela videosu var bunun.
Büyük olduğunda.
Bunun öz annesi kaç tane kurt boğmuşluğu var köpeğin. Öz annesinin. Bunlar boğar boğmaz bilmiyorum ama davara götürmediğim için bilemiyorum.
Yavrularında sıkıntı yok.
Ya senin için abi damızı önemli.
Ama yani ama bunun öz anneannesini görsen birebir kangal köpeğine aynıydı ama kangal köpeği değil. Resmi var, ben sana göstereyim. Evet.
Yani birkaç tane kopağın öyle kangal yapılır mesela abi.
He. Mesela ırklarında var.
Birkaç tane tam kangal yapılsın.
Ama tip olarak kangala benziyor ama ama onlardan çıkanlar mesela kangal köpeği gibi olmuyor. Bu da şuna geliyor. Her alnı düz, ağzı ağarmış köpek de kangal köpeği değil yani.
Kangal değil yani.
Demek istediğim o.
Senin şu dişiyi getirek abi. Eğer yüzde herkes kangal demese ne?
Hem de antika.
Hangisini?
Hem de antika.
Sen bunun
Bak gör.
Hangisi?
Yukarıda var ya hem bu şeyde.
sen bunun öz anneannesini görsen boz,
Kafesteki.
Kangal. Boz kangal.
karabaş, sen biliyorsun değil mi Pınar dişiyi?
<laughs> Biliyor.
Yani gerçekten yüzde yüz kangal köpeği. Hiç tartışmasız yani. Tip olarak. Yani tip o. Sadece kuyruğu sarmıyordu. Eğer kuyruğunda ne sarsaydı zaten tüm, tüm yarışmalara götür kangal biliyorsun ama kangal değil yani.
Çok güzel kangal. Birinci olurdu. <laughs>
Soyunu bildiğimiz için.
Ya Akif abi bunda kangal postu gibi bir şey de var.
Ya tabi olacak. Zaten bir köpekte post yoksa, tüy yoksa o mastiftir.
Mast aynen.
Bak. Şimdi bu köpekler zaten dağda sürü koruma
İnsanlar
Mastif ne demek?
köpeği.
size kafasına bakıyor.
İngiliz mastifi.
Hmm.
İngiliz köpeği. Şimdi bizim Anadolu ikliminde her hayvan yani bu köpekler post yapmak zorunda. Niye? Kış mevsimi. Şimdi e, zaten kış mevsimi olduğu için hayvanlar e, post yapıyor. Bir köpekte zaten tüy yoksa, post yoksa, katman yoksa o köpek kırmadır. Kırıktır. Yani kırma diye o köpeğe denir.
Hmm.
Bak şimdi bazı gevşekler işte bazen böyle YouTube'da çok konuşuyorlar da bir köpek kırma olabilmesi için e, bir kere tüyü. Yani bir köpek sıfır cıbır bir tüyse o köpek kırmadır yani.
Zaten kırma.
Abi bu dişiye videoyu bir gün çekeceğim.
Yani yabancı ırk girmiştir yani kırma odur.
Tartışmaya gerek
Ya bu köpek ya Anadolu çoban köpeğidir ya kangaldır ya akbaştır. Başka bir şey değildir. Ama kırma dediğimiz köpek olay benim dediğim olaya giriyor. Yani bir cıbır tüy olur yani. Hiç tüy yokmuş gibi olur. Tamam, o köpekler kırma köpekler yani. Çünkü hani bu Orta Asya'da e, bu iklimde daha önce o köpekler yaşamamıştır yani. Onun göstergesidir. Demek istediğim bu kadar. Ben de son noktaya koyayım diye geldim.
nokta.
Aynen.
He, video birleştiriyorum da.
Oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere.
<laughs>
Aynen.
Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.
Biz de Serkan abiyle anlatıyorduk abi.
He, Serkan abi da abone olun da takip edin.
Destek olun. <laughs>
Çok mutlu oluyor. Abi şu kadar izlendi, şu kadar yorum geldi.
O, o kadar köpeklere sevgi
Yeni yeni çoğalıyor.
He?
sattı.
Bin aboneye ulaştık.
O kadar köpeklere sevgi sattı.
Evet, çok köpek.
Bin aboneye ulaştık ama.
He?
Saat tamamlanmadı da
İyi abi.
Tamam.
Horozu ne zaman kesiyor?
aboneye ulaştık.
Tamam.
Abi iki bin abone, dur Akif abi bin abonede bir horoz.
Horozu mu? <laughs>
İkinci de oğlak. iki binde.
Başlığı şöyle at. Bak, başlığı şöyle at.
dört bin saat olduğu zaman.
AKİF METİN gerçek kırma köpeği söyledi de.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Sonuna kadar izlerler.
<laughs>
<laughs> Hadi.